Hamburg'da şehir yönetimi polis memurlarına yapılan saldırıların arkasının kesilmemesi üzerine bazı bölgeleri tehlike bölgesi olarak ilan etti. Söz konusu tehlike bölgesi Altona, Sankt Pauli ve Sternschanze semtlerinin bazı bölgelerini kapsıyor. Tehlike bölgesine tabanca, bıçak, tornavida gibi silah ve silah olarak kullanılabilecek malzemelerin sokulması yasak olduğu gibi polisin de şüpheli gördüğü kişileri kapsamlı bir şekilde kontrol etme hakkı bulunuyor. Tehlike bölgesi uygulamasının ne kadar devam edeceğinin durumun gidişatına bağlı olduğu ve polise saldırı tehlikesi devam ettiği sürece uygulamanın da devam edeceği kaydediliyor. Hamburg'da muhalefette bulunan Yeşiller ve F D P partileri tehlike bölgesi ilan edilmesini eleştirdi. Bu ilanla binlerce Hamburglunun toplu halde zan altında bırakıldığı ifade edildi. Yeşiller İç Politika Sözcüsü Antje Möller, zira şüpheli kişi grubu birçok insan kapsayacak şekilde belirlenmiş durumda. Ayrıca tehlike bölgesi olarak ilan edilen bölge büyük bir bölgeyi kapsıyor. Yapılan uygulamanın boyutunun yerinde olup olmadığı masaya yatırılmalıdır dedi. Bir polis sözcüsü ise tehlike bölgesi ilan edilen bölgede kontrollerin ölçülü bir şekilde yapıldığını duyurdu. Hamburg Senatosu'nda İçişleri Komisyonu yarın Yeşillerin talebi üzerine özel bir oturum için bir araya gelecek. Bu oturumda yirmi bir Aralık tarihinde yaşanan taşkınlık olayları ele alınacak.